Ultrasonografide çok tipik bir çikolata kisti görüntüsü, endometriozis adını verdiğimiz durumdan kaynaklanan endometrioma adı verilen kist, endometriozis, rahim iç tabakasında olan endometrium dokusunun bilinmeyen bazı nedenlerle pelvis içinde, rahim içi dışında bir yerde yer alması. Ne oluyor? Rahim iç tabakasının özelliği nedir? Her ay düzenli olarak kanıyor. Bu her ay düzenli olarak kanama özelliğini tabii ki rahim dışında da eğer bir doku olarak yer alırsa onu da sürdürüyor ve yumurtalık içinde olduğu zaman her ay böyle düzenli kanama ola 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 yumurtalıklardan bir veya ikisinin içerisinde böyle eski kandan oluşan bir kitle oluyor. Buna çikolata kisti adını vermemizin nedeni, ameliyatta içini açtığımız zaman içinden çok eskidikçe siyahlaşmış bir kanla karşılaşmamız ve bunu sıvı çikolataya benzetmemiz nedeniyle buna çikolata kisti adını vermişiz. Chocolate cyst deniyor İngilizcesinde de, aslında endometriomadır tıbbi adı. Kanser olma olasılığı son derece azdır. Renkli Doppler bize bu konuda yardımcı olabilir. Özellikle içte damarlar varsa, Doppler aktivitesi varsa o zaman şüpheli olabilir kötü bir durum, kötü hastalık açısından. Ama burada gördüğümüz gibi içi tamamen temiz. Ameliyat gerekli mi sorusunun cevabı her kişide farklıdır. Eğer bir şikayet yoksa, gebe kalamama nedeni olduğunu düşünmüyorsak, kötü hastalık düşünmüyorsak ameliyata gerek yok.